Buyur.
Üç aydır kirayı ödemiyorum abi. Niye gelip beni uyarmıyorsun?
Belki sıkışıksın diye zorlamak istemedim yeğenim.
Ne demek zorlamayayım? Her ay düzenli alacaksın paranı.
Tamam tamam, düzenli alırım bu aydan sonra.
Şöyle vereyim. iki bin lira da zam yaptım kirama.
Olur mu öyle şey ya? Bir dahaki ay nasıl ödersin sen kiranı?
Sana ne emmi? Öderim bir şekilde.
Hayır, kabul etmiyorum. Çok fazla almış olurum ya.
Alacaksın. Almazsan ben de evden çıkarım.
Çıkamazsın. Sözleşmem var.
Ben de her ay fazla fazla öderim kirayı.
Tamam tamam, iki bin fazla alacağım bu ay senden kirayı.
<laughs> Şöyle yola gel.
Ulan bunu çıkartıp ucuz birine mi versem acaba evi kiraya? Haksız yere para kazanıyor.
Aracımız bu.
Güzel güzel de niye bu kadar ucuza satıyorsun abi?
Ne ucuz lan? Aracın piyasası böyle.
Yapma abi, gözünü seveyim. Bu aracın ederi üç yüz elli bin. E sen iki yüz bin yazmışsın.
Aracın boyası değişeni var. Kilometresi de yüksek. Ondan ucuza satıyorum.
Vallahi abi boyası değişeni varmış gibi görünmüyor hiç.
Yalan mı söylüyorum kardeşim? Var diyorsan var.
iki yüz elli bin olsun o zaman abi. iki yüz bin çok az.
Pahalıya satamam. Kusura bakma.
İyi ne yapalım ya. Anlaştık o zaman.
İyi bari ucuza sattım.
İyi bari ben de ilana bu aracı daha ucuza katarım. Hadi hayırlı olsun.